<laughs> Ama çok kalın doğruyorsun.
Olmaz. Şimdi
Neyse tamam.
ağzıma su bekletince yanmıyor diyorlar.
Hayır hayır. Çok temiz çalışırım.
Bir şey olmaz. Daha küçülmeyecek mi?
Hiç kesilmemiş gibi baksana. Ama kapatma şimdi.
Daha büyük doğru gülüm. Ver ben yapayım o zaman.
Tamam vallahi büyük doğrayacağım. <laughs> Günaydın. Şöyle hızlıca bir kahvaltı hazırlıyorum kendime ve Cesur'a. Cesur da kolileri boşaltıyor. <laughs> Bak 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 bak, ayakta nasıl duruyor bak. Şuna bak. Koliyi karıştıracağım diye <laughs> normalde kalkmaz. Çok komik. <laughs> Çok komiksin. Bak. <laughs> Otur bakalım. Elmaların mı var? Elma mı göndermişler sana? Domates de var. Aa, biber de çıkarayım, biber de yiyelim. Sen seversin. Sebzeliğim o kadar dolu ki. Umarım çürütmeden yiyebiliriz her şeyden. Tatil nasıl geçti anlamadım vallahi. Bugün cuma, bir hafta sonumuz kaldı. Evde olmak güzeldi. Tam olarak istediğim gibi işlerimi halledemesem de bayağı bir şeyler yaptım. Okul zamanına nazaran bir şeyler yapabildim yani. Yoksa yapamıyorum. Bir gardırobumu düzenleyip ütü yapabilirsem benden mutlusu yok. Tahin pekmez. Bu aralar o kadar çok bundan yemek istiyorum ki. Tahin belli bir yaştan sonra çok güzel gelmeye başladı nedense. Önce de severdim de böyle ciddi anlamda canım çekiyor artık tahin. Çok seviyorum şu anda. Dün şöyle minik gözlemeler yapmıştım. 2 tane kaldı. Ondan şöyle ısıtacağım, tereyağı süreceğim. Ve kahvaltımız hazır. Telaşsız sabahlar çok güzel değil mi ya sizce de? Beni yine en iyi anneler anlayacak. O sabah telaşesi var ya okul zamanı. İleride daha zor olacak çünkü Cesur da gidecek okula, kreşe. O zamanlar muhtemelen daha bir koşturacağız.
Gözlememiz de hazır. Ben illa bir karbonhidrat yiyeceğim kahvaltıda. Sadece şöyle olmuyor. Hop. Al bakalım. Al. Aferin. Hemen veriyorum şimdi. Senin kitabın nerede? O yüzden yiyorsun sen. Buradaymış. Hani hav hav nerede? Bul bakalım hav hav'ı. Nerede hav hav? Bakalım hav hav neredeymiş? Başka ne var? Çevirelim sayfayı. Ha, havuç ve patates. Hadi bakalım. Tüm gücünle şu havucu çeker misin oradan? Şu havucu çıkarır mısın havucu? Havucu şuradan çıkar bak. Aferin sana. Patates de çıkarabilirsin. Patates de çıkar. Aferin. Peki senin en sevdiğin hangisi? Patates mi havuç mu? Havuç değil mi? Sen havucu çok seviyorsun. <laughs> Size şu kitabı göstermek istiyorum çünkü çok beğendim ben. Tadını çıkar bağ bahçe diye geçenlerde almıştım ben bunu Cesur'a. <laughs> Bir dakika anneciğim. Böyle hem hareketli bir kitap şu şekilde hem de tak çıkar parçaları var. Şöyle işte kürek yerinden çıkıyor. Şu yerinden çıkıyor. Suluyoruz bununla falan. Gerçekten eğlenceli oluyor hikayeleştirince de. Evet buraya aferin sana. Takalım geri karnabaharımızı. Şurada şöyle çiçekleri açtırıyoruz filan. Gayet eğlenceli oluyor. Bir süre bizi oyalıyor hem de güzel öğretici vakit geçirmiş oluyoruz. Şurada elmaları kasaya topluyoruz filan. Güzel bir kitap yapmışlar. Ben de ara ara böyle farklı kitaplar görünce almaya çalışıyorum Cesur'a. <laughs> Ne yapıyor? <laughs> Çok güzelmiş. Hadi gönder bakalım. Cesur uyandı. Hep beraber bir yemek yedik. Şimdi hazırlanıyorum, çıkacağız. PTT'de birkaç işimiz var. Bir de ben biyometrik fotoğraf çektireceğim ehliyetimi yenilemek için. Ama bugün yetişir mi bilmiyorum. En azından fotoğrafı çektireyim de parayı da yatırayım. Artık sağlık raporu kısmında halletmiştim. Olmadı pazartesi günü giderim. 10 yıldır ehliyetim var. 18 yaşında hemen almıştım. Liseden mezun olur olmaz. Ama araba kullanamıyorum. <laughs> Çünkü hiç cesaretim yok. Hala da pek niyetim yok. Çok istiyorum ama inşallah bir gün olacak da. Bir zaman var bakalım. İnşallah kullanacağım. Bir gün trafiğe çıkacağım ben de. Bu arada pek uyum değildir burada makyaj ürünleri falan göstermek. Çünkü çok almam ben, böyle bir tane alırım. Yani her kategoriden bir tane işte. Onları uzun uzun kullanırım. Siz böyle 6 ayda 12 ayda bir atıp yenisini alıyor musunuz bilmiyorum ama benimkiler bitmiyor gerçekten. Belki cilt için iyi bir şey değil bu, atmak gerekiyor ama dedim artık bir değişiklik yapayım. Şöyle çok maskara kullanmıyorum ama şu teleskopik maskaradan aldım L'Oreal Paris'in. Hiç denemedim. Şimdi onu deneyeceğim bir. Dedim belki kendimi iyi hissederim biraz daha fazla <laughs> makyaj yaparsam. Şöyle yapalım. Bilmiyorum oradan belli oluyor ama güzel, bayağı doğal duruyor. İnce ince ayırdı. Diğerine göre de bayağı belirgin oldu. Allık aldım. Şu Note'un 06'sını aldım. Bu kez ben yıllardır 03 kullanıyorum ve 03'ten vazgeçemeyeceğim galiba, artık bu hale geldi. O kadar güzeldi ki bu. Bayağı eskidi hatta. Yorumlara bakarak dedim bu sefer 06'yı alayım. Denedim ama bu bayağı kırmızı ya. Yani pembe gibi böyle yaz tonu falan da diyorlar ama ben allık inanılmaz fazla seviyorum. Bence direkt yüze renk geliyor allık kullanınca. Şimdi bayağı bir kırmızı olacak. Yani güzel ama 03 daha güzel. Bayağı kırmızı oldu. Son olarak en merak ettiğim tester dönemi bitti biliyorsunuz. O yüzden rujları deneyemiyoruz. Zaten tester döneminde de bence iğrenç oluyordu da. Zaten ben bunu internetten aldım. Hep böyle yorumlardaki fotoğraflara bakarak. Dedim güzel bir ruj alayım. Bendekiler biraz kuruydu. Çok merak ediyorum rengini. Yani fotoğraflara baksam da çünkü her dudakta farklı renk çıkabiliyor. Farklı durabiliyor rengi. Bu 15 numara. Ben de sizinle beraber deneyeceğim şimdi. Nemlendiriyorum dudaklarımı. Benim videomda da hiç böyle makyaj <laughs> sahneleri olmaz da. Yeni bir şeyler alınca 40 yılda bir sizinle beraber deneyeyim dedim. Hem belki yeni bir şeyler almak isteyenlere de fikir olur. Çünkü gerçekten özellikle bu ruj falan şans işi ya. Kötü de çıkabiliyor. Hani iadesi falan da yok, almış bulunuyorsun artık. Çok soft. Soft mu denir? Yani yok gibi. Ama güzel bence.
Günlük kullanım için gayet iyi. Ama bayağı açık bir renk. Çok yüzüme renk gelmedi bunu sürünce. Denemiş olsaydım daha önceden alır mıydım bilmiyorum ama günlük kullanım için güzel. Bir de böyle çok kurutmuyor dudakları. O açıdan güzel. Neyse çok uzatmayayım. Artık biz çıkalım ve işlerimizi halledelim. Sonra da kasap, market, manav alışverişimiz var. Alışveriş hiç bitmiyor. Onları alalım, evimize geri gelelim.
Sitting in the basement apartment I rented with you. Remembering the holiday party.
Hava yalnız bayağı soğukmuş. Dondum. Çizme sezonunu açmıştım. İyi yapmışım. Aa, senin kulaklar görünecek mi? Böyle bir şey.
Kulak görünecek.
Şöyle yapayım değil mi?
Evet, kulaklar görünsün.
Tamam.
Azıcık fazla gülme.
Tamam.
Gülme.
Ha, gülmeyeyim mi? <laughs> Bir dakika.
Gülme diye söyle.
Ben de daha fazla kilo aldım.
Böyle.
Ya güldürdün ama ya. Onu çok geçti.
Olur.
Ya oldu oldu.
Hani şey gibi oldu. <laughs> Gülmemek için kendini tutuyorsun ya o anda. Fotoğrafımı çektirdim. Şimdi PTT'ye geldik. Bir ödememiz vardı. Bir de ehliyet için de bir ödeme yapacağız. Ama saat 4'ü geçiyor. O yüzden bugün nüfusa gidemem. Randevu da almamıştım ama Kars'ta herhalde randevu almadan hallederim diye düşündüm. Cesur'un kimliğine de fotoğraf koyduracağım demiştim. Artık haftaya hafta içi hallederim onları. PTT işini de hallettik. Şimdi alışverişe. Şimdi bir pirinç alalım. Yıllardır aldığım Migros pirinci, çok seviyorum ben bunu. Hemen pişiyor. Hatta büyük mü alsaydım ama yok büyük. Ha, var. Büyük mü alayım ya? Büyük alayım mı? Taşır mıyız? Gerçi bebek arabası var ya. Bebek arabası bugünler içindir. Hatta sepet bile almıyoruz, alışveriş sepeti. <laughs> Şöyle koyuyoruz. Süt alalım. Gidelim bakalım. Ekmek taze alalım mı? Yedik mi bayağı bir evdekine?
Yo, yarım yedik. Bir buçuk ekmek.
O çikolatalardan da alacağım ben. Bütün badem çok iyi, bunu alalım bence. Mısır arıyorum da. Ya acaba şu çilekten alsam mı dedim ama nasıldır? Şunlar.
Şu peynirden de alıyorum. Bayağıdır yememiştim. İçinde koruyucu yok. Hamilelikten beri hala etiket okumaya devam ediyorum içerikleri. O kadar dikkat edemiyorum tabii. Ara sıra yiyorum ben de ama kötü şeyler. <laughs> Yine de okuyorum. Alışkanlık oldu. Burada marketten herhalde çok fazla alacağım bir şey yoktu şu anda. Bu kadar. Evimize geldik. Bir sürü markete girdik çıktık. Her yerden bir sürü şey aldık. Bir sürü market alışverişi yapmayız diye düşünüyorum. Her şeyden aldık çünkü. Güzel güzel dolabımıza yerleştirelim. Buzluğumuzu dolduralım. Gelir gelmez pirinç ısladım. Bu beklerken ben de hemen buzdolabına aldıklarımızı yerleştireceğim. Sonra Cesur'la ilgilenmem lazım. Cesur'la beraber uyumuşuz bir saat. Çok yanlış bir saat uyuduk gerçekten. 6-7 arası. Şimdi o da uyandı. Ben de uyandım. İnanılmaz acıkmışım. Şimdi kavurmayla pilav yapacağız. Önceki videolarda söylemiştim ya Halil de mutfağa girmeye başlayacak diye. Dedi ki kavurmayı ben yapayım bir deneyeyim. Ben pilavla salata yapacağım. O da kavurma yapacak. Bakalım hemen başlıyoruz. Hızlıca yapalım. Zaten o birazcık geç pişer. Çok çok acıktım çünkü ben. Yapamadın mı?
Olmamış. Dur.
Allah Allah.
Senin de mi ellerin ıslandı? O da benim elimin yaptığı hareket aynısını yapıyor bak.
Evet.
Ne yapacağım?
Ben biraz tavaya yağ koydum.
Tamam ver.
Altını yak, tava bir yıkılsın. Şöyle dökersin işte yarısını. Kaşık koydum oraya.
Direkt döküyor mu ya? Yıkanmıyor bu.
Hayır hayır yıkamıyorum.
Kaşık şöyle şuraya.
Şöyle yüksek ateşte şey olacak. Suyunu salacak.
Ateşin derecesi çok kısık ama.
Soğan getir. Evet sen çok kısasın. Ben ayarlayacağım şimdi. Dur anneciğim. Ben soğan getireyim. Sonra o arada soğanı doğrarsın.
Tamam. <laughs> Cesur şurası.
<laughs> Soğan doğrayacak mısın? Ben mi doğrayayım?
Doğrayayım ben. Lan resmen pişti ha.
Yok yok vallahi. Gözün yanacak mı bakalım. Ortadan evet bir tane kes ortadan.
Sonra?
Sonra aynı biraz önce dediğin gibi. Yani çok büyük büyük olacağını.
Bir dakika ben bir deneyeyim şunu.
Ay aşkım emin misin?
Aa bir dakika biz bunu...
Bu ne?
Aa bu yemeğe değil mi bu?
Neyse tamam.
Ben bunu salata diye düşündüm nedense. Ben böldüm şimdi onu da bölerim. Bir şey olmaz.
Ama çok kalın doğruyorsun.
Şimdi.
Neyse tamam. Bir tane daha getireyim. Gözüm.
Tamam.
<laughs> Ben de lens olduğu için benimki yanmıyor.
Ağzıma su bekletince yanmıyor diyorlar.
Hayır hayır, yalan, onlar yanlış.
Doğru mu? Sakız çiğneyince.
Hayır, hiçbiri olmuyor, yanıyor illa ki.
Dur. Dur az suyu çekti şey.
Aşkım tahtayla getireceksin. Elinle getirmek nedir ya?
Ne bileyim ben ya.
Buradan avuçlamış böyle götürüyor.
Şöyle elimle parçalayayım.
Ay! At at çöpe onları.
Olmaz. Ha tahtayla.
Tahtayla tabii ki de. Çok temiz çalışırım.
Bir şey olmaz. Dur ama şey ben stres oldum.
Bir şey olmaz, kapağını kapatacağız şimdi. Kıs biraz altını. Kıs kıs, suyunu çekmiş ya kız.
Evet.
Hadi ikinci soğan da ben doğrayayım. Hadi yine iyisin. Benim gözüm yanmıyor.
Cesurum. Ağzından çıkardığı salatalık bana verdi. Mecbur yedim. <laughs>
Bekle şu soğanı da ekleyeyim de öyle arkanda. Ama kapatma şimdi.
Büyük doğra gülüm. İnce doğrama vallahi kaybolup gider.
Tamam.
Erir yani. %100 erir.
Benim tamam bu kadar oldu benim. Ne yapayım? Psikolojik olarak.
Ver ben yapayım o zaman.
Tamam vallahi büyük doğrayacağım. <laughs> Etimiz pişiyor. Ben şimdi hemen pilavı yapıyorum. Sonra da salata yaparım o demlenirken. Pirinç yıkamak için şöyle bir süzgeç aldım. O kadar güzel ki. Çok memnun kaldım. Mercimeği falan da yıkıyorum. Döküldü, derdi yok. Bunda maydanoz falan da yıkamak çok iyi oldu bu arada.
Ne o?
Bu pirinç süzgeci aldım ya, çok güzel. O kadar alışveriş yaptık. Tel şehriye almamışız. Ben de tel şehriyeli çok severim pilavı. Ama bugün arpa şehriyeli yapacağız. O da güzel olur da tel şehriye daha güzel oluyor. Ay, el mi sallıyorsun sen kameraya? El mi sallıyorsun kameraya canım? Alkış. Al bakalım. Salatalıkçı. <laughs> El salla bir daha. Alkış yap. Aferin sana, aferin. Güzel kuzum benim. Bak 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 aşkım, ay parmağım. Parmağı çok kötü kalıyordu. Yok anneciğim bir daha.
Ne yaptın ki başka?
Yok ben pilavı yaptım. Sen bir karıştır istersen.
Soğanlar çok abartı olmuş ya.
Bazıları var ya hiç kesilmemiş gibi, baksana.
Daha küçülmeyecek mi? Daha küçülür mü?
Biraz daha küçülür ama ben sana dedim yani.
Olsun olsun ben severim onu.
İyi mi?
Şimdi bizim bayılarak yediğimiz bir salata yapıyorum. Aslında bu restoranlarda falan verilen bir salata. Tablacı salatası diye belki duymuşsunuzdur. Ben de Instagram'da görüp yaptım. O günden beri sürekli yapıyoruz. O kadar hoşumuza gitti ki. Restoranlarda veriyorlar ama ben hiçbir zaman orada içime sinerek salata yiyemiyorum dışarıda. Ne zaman yıkandı, ne zaman doğrandı. Yani beklemiş oluyordur muhtemelen. O anda yapılması mümkün değil ve çok iyi yıkandığını da düşünmüyorum. En iyisi evde için rahat bir şekilde yediğin salata. Bunun içinde mor soğan var ama ben mor soğan bulamadığımda normal soğan da koyuyorum. O fark etmiyor zaten. Şu anda bulmuştum. Mor soğan doğruyorum. Salatalık, domates ve maydanoz. Bence olayı maydanozda ve sosunda. Çünkü sosunda kırmızı toz biber var. Sumak var. Nar ekşisi var. Nar ekşisiyle maydanoz inanılmaz yakışıyor. Zeytinyağı, tuz, limon. Klasik ama tadı enfes oluyor. Denemediyseniz mutlaka öneririm. Çok güzel.
Parmağım tuttu. Tamam. İyi mi?
İyi, alırız yine.
Alırız ya. Soğumasın.
Soğumasın aynen.
Soğumasın. Ha.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Şefim. Allah Allah, sen şuna bir bak.
Düşmesin ya.
Anneciğim sen yürüyeceksin galiba. Bu ne hal?
Hı.
Cesur.
Dürüm.
Küçücük küçücük küçücük. Ölürüm önünde senin. Mama.
İlk önce Cesur'a mı tattırsan diyorsun?
Yok yok, sıcak şimdi.
Nasıl, güzel mi?
Güzel. Sana hafif şey mi gelir? Bence çok güzel.
Bana hafif ne gelir?
Gıyıltı var der misin dedim. Değil mi?
Güzel.
İyi.
Yo, tadı bence süper. Salata da müthiş.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Benim de elime sağlık.
Ha sen elime saklıyorsun. Kavurmayı her zaman yaparım. Çok basit bir şey yapması.
Evet, güzel. Çok mu beğendin Cesur?
Nasıl yapar da beğenmez mi benim oğlum?
Çok güzel değil mi? Bak bak, elime bakıyor. Verecek miyim diye.
Bir tane önüne koysana kendi ha elim mi ya der.
Ya çok yağ eder, saçına sürer şimdi yatmadan. Yine gece 1:30 oldu ve ben hala mutfaktayım. Bugün bayağı bir kasap alışverişi yapmıştık. Onları halledeyim dedim. İşte Cesur'a ayrı, kendimize ayrı et, kıyma bir şeyler almıştık. Onları halledip buzluğa attım. İlikli kemik falan almıştık. Onları da yarın kaynatacağım Cesur için. Onları da buzluğa atacağım. Çorbalarına vesaire koymak için kullanacağım. Her zamanki gibi tatilde olsa mutfakta işim bitmiyor. Cesur da biraz geç uyudu bugün. Sonra da ara ara uyandı. Şimdi çayımı içiyorum. Biraz telefonda Geziniyorum. Suyumu da aldım. 1.30 ya şu an. Bugün erken <laughs> yatayım diyecektim. Yani 1.30 benim için erken gerçekten artık. O kadar geç uyuyorum ki 3, bazen 4. 4'e artık çok kalmamaya çalışıyorum ama dedim şöyle bir uyuyayım ya 1.30 gibi, birazdan yatacağım o yüzden. Çünkü sabah çok zor uyanıyorum ve bebeğime karşı verimli olamıyorum. O uykusunu almış bir şekilde uyanıyor. Oyun istiyor, ilgi istiyor, kahvaltı istiyor. Tabii ki yapıyorum. Kahvaltısını hazırlıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama ben de Halil de kendimize gelene kadar sanki ona çok verimli olamıyormuşuz gibi geliyor. Bu da beni üzüyor. Bizim de dinlenmiş olmamız gerekiyor ki gece sabah onun böyle en verimli olduğu saatlerde ona kitap okuyalım, oyun oynayalım, ilgi gösterelim. Zihninin onun da en temiz, en dinlenmiş olduğu vakitler çünkü. O yüzden yavaş yavaş ben de uyku saatimi geri çekmeye çalışacağım. O yüzden işte böyle buzluğumu dolduruyorum, ev işlerimi hallediyorum ki akşamları kendime biraz vakit ayırayım, dinleneyim, çayımı içeyim, gidip yatayım yani. Çok fazla uğraşmayayım istiyorum. Ne mutfakta ne şeyle. Tabii ki ev işi bitmez yani. Yenileri eklenecek sürekli, yeni çamaşırlar olacak. Yeni yemekler yapılacak ama en pratik şekilde geçirmeyi planlıyorum. Şu Şubat tatiline kadar bu sefer öyle deneyeceğiz bakalım. Bu ara tatilden öncesi başka bir başlangıçtı, böyle alışma süreciydi hepimiz için. Umarım ikinci yarıda biraz daha taşlar yerine oturacak. Bu arada geçen videoda bu oyuncak dolabını kurmuştuk biliyorsunuz. Biz şimdilik salonun bu köşesine koyduk. Cesur şu anda bu tarafa geçemiyor. Geçtiği bir yerde olsa yani devrilme tehlikesi çok yüksek olan bir dolap. O yüzden biz bunu sabitleyeceğiz de arkasından. Zaten ayaklanınca her yere geçer yani. <laughs> Asla engelleyemeyiz. Çok güzel toparladı. Bayağı kibar bir dolap ama sepetleri çok geniş. Özellikle şu iki tanesi ama küçükler bile o kadar iş görüyor ki. Şöyle kartlarını koydum. Yani her şeyi kategori şeklinde yapıyorum. O açıdan çok rahat oldu. İşte kitapları. Şurada yine kitapları var. Burada böyle ufak tefek oyuncakları var. Çok güzel oldu. Dağınıklıktan kurtulduk. İnanılmaz memnun kaldım. Çünkü her yerde o kartlardan, küçük oyuncaklardan vardı ve çocukta da dikkat dağınıklığı, odak problemi olacak diye korkuyordum artık. Bir türlü toparlanmıyordu. Bu beni çok memnun etti. Onu da göstermek istedim. Cildimi temizleyeceğim ve yatacağım artık. Bu arada yeni allık çok kalıcıydı. Yani şu anda yok ama bayağı bir uzun süre kırmızı kaldı. Sanırım diğeri eskidiği için <laughs> benim o kadar olmuyordu. Çabuk uçuyordu. Yarın cumartesi, artık evde son 2 gün. Ondan sonra bayağı bir uzun süre koşturmaca devam edecek bizim için. Çok güzeldi evde olmak. Cesur'a çok iyi geldiğini hissettim yani. Çok huzurluydu maşallah diyelim.
Umarım okul açıldığında da bunu koruyabiliriz. Onun mutlu olması için elimizden geleni yapacağız tabii ki. Kendimize tekrardan ikinci yarı için başarılar diliyorum. Kolaylıklar diliyorum. Çalışmayan annelere de tabii ki herkesin işi çok zor. Tüm gün evde çocuk bakmak çok zor yani. Çalışan anne, çalışmayan anne diye asla ayırmıyorum ama hepsinin kendine göre zorlukları var. Neyse ben artık videoyu burada kapatayım. Video sonlarında biraz fazla konuşmaya başladım galiba. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Sitting in the basement apartment I rented with you. Remembering the holiday party we had.